Geceniz mübarek olsun. Tekrar Cenab-ı Hak hayırlara vesile eylesin inşallah.
Allah razı olsun hocam, cümlemize inşallah.
Katılım bayağı var değil mi maşallah?
Evet, okuldan öğretmen öğrencilerimizle evet hocam şu anda 23 kişiyiz.
Evet. Tamam. Evet. Mehmet Hocam nasılsınız? İyisiniz inşallah.
Elhamdülillah, sağ olun hocam. Teşekkür ederim. Heyecanla sizin güzel sohbetinizi bekliyoruz.
Allah razı olsun. Allah razı olsun. Allah tesirini halk eylesin inşallah. Nasip eylesin dedim. Evet. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Değerli hocalarım, kıymetli öğrenci kardeşlerim, geceniz mübarek olsun. Cenab-ı Hak bu gecenin feyzinden, bereketinden en güzel şekilde istifade edebilmeyi bizlere nasip ve müyesser eylesin inşallah. Rahmeti, mağfireti ve bereketiyle hayatımızı kuşatan mübarek Ramazan ayının son günlerinde Kadir Gecesi'ne kavuşmanın sevinci ve heyecanını yaşıyoruz hep beraber. Tabii geçen sene olduğu gibi bu sene de yine buruk geçirdik. Üç ayların başından itibaren hep şu dualarımızı yapmıştık. Allahümme barik lena fi Recebe ve Şaban ve belliğna Ramazan diye dua etmiştik. Ey Allah'ım Recep ayını, Şaban ayını hakkımızda bereketli eyle, berekete vesile olacak şekilde yaşamayı bizlere nasip eyle diye dua ettik. Ve akabinde de bizler Ramazan-ı Şerif ayına kavuştur, ulaştır diye hep dua ediyorduk namazlarımızın akabinde peşinden. Elhamdülillah Ramazan ayına kavuştuk ve Ramazan ayının içerisinde Kur'an'ın indirilmeye başlandığı geceye de kavuştuk. Hamdolsun Mevlamıza. Bu senenin böyle burukluğu oldu. Bir hüznümüz de her yıl olduğu gibi bu sene de yine Siyonist İsrail haydut çetesi ilk kıblemiz Mescid-i Aksa'mıza yine dün işgal etme girişiminde bulundu. Cenab-ı Hak bizlere tekrar Müslümanlar olarak bütün farklılıklarımızı bir kenara bırakarak o vahdet için gelen efendim bir olan, vahid olan, ehad olan Allah'ımızın göndermiş olduğu Kur'an'ın etrafında tekrar şekillenebilmeyi Allah hepimize nasip eylesin inşallah. İşte o Kur'an'ın bizleri tekrar vahdet efendim penceresinde toparlayacak Kur'an'ın indiği, inmeye başladığı bir gecedeyiz, indiği aydayız. Şehru Ramazanellezî unzile fîhil Kur'an diye efendim Kur'an'ın inmeye başladığı aydayız ve o ayın içerisinde indirilmeye başlandığı gecedeyiz elhamdülillah.
Değerli hocalarım, kıymetli öğrenciler, öyle bir kitap ki Cenab-ı Allah bize öyle bir kitap göndermiş ki bizi yaşatan, bizi yediren, içiren Rabbimiz öyle bir kitap göndermiş ki o kitabın indiği insan, ilk muhatap Hazreti Muhammed Aleyhisselam insanlığın en hayırlısı olmuş. Değil mi? İnsanların en hayırlısı, alemlere rahmet olmuş. Ve ma erselnâke illa rahmeten lil alemin. İnsanlığın en hayırlısı yapmış. Bakın o kitap ki onunla irtibat halinde olan, onunla efendim temas kuran, onun dünyasına giren insan, insanlığın hayırlılarından oluyor. O öyle bir kitap ki onun indiği ay, ayların sultanı olmuş. 11 ayın sultanı değil mi? Ramazan ayı, 11 ayın sultanı diyoruz. Efendim o öyle bir kitap ki değerli kardeşlerim, indiği gece 1000 aydan daha hayırlı bir gece olmuş bakınız. Yani Peygamber Efendimiz'i insanlığın en hayırlısı yapan, Ramazan-ı Şerif ayını ayların sultanı yapan, Kadir Gecesi'ni 1000 aydan daha hayırlı yapan neymiş değerli kardeşlerim? Kur'an, Kur'an, evet Kur'an. Dolayısıyla kadrimizi, kıymetimizi ona yönelerek, onunla irtibata geçerek, onunla kopan bağlarımızı tekrar ulayarak, ulamak suretiyle, birleştirmek suretiyle ne yapacağız? Kadri, kıymeti, değeri yüksek insanlardan olacağız inşallah. Tüm insanlığın kadrini yücelten bir gecedir Kadir Gecesi. Zira Rabbimiz bu gecede gönderdiği Kur'an-ı Kerim ile insanlığı muhatap alıyor. Son ve mükemmel din olan İslam ile insanlığı şereflendiriyor elhamdülillah. Kadir demek izzet, şeref, değer ve itibar demektir değerli kardeşlerim. Yeryüzünün mükerrem varlığı olarak yaratılan insanoğlu değil mi? İnsana biz ne diyoruz? Aslında şöyle bir tabirde kullanıyor büyüklerimiz. İnsan var, bir de Hazreti İnsan var. Biz işte o hazretlerden olmamız lazım. Ve lekad kerremna beni Adem diyor Cenab-ı Hak. Biz Adem oğlunu mükerrem bir varlık olarak yarattık, donattık. Ahseni takvim ile en güzel bir kıvamda, bir biçimde yarattık buyuruyor. Dolayısıyla yeryüzünün mükerrem bir varlığıdır insanoğlu. Bu lütfun, Kıymetini bildiği ve varoluş gayesini gerçekleştirdiği oranda kadrini yüceltecektir. Evet, kadrimiz, kıymetimiz ne zaman, nasıl, ne şekilde yükselir? Varoluş gayemizin idrakında olduğumuz, farkında olduğumuz zaman yükselecektir inşallah. İnsan olarak Rabbimiz katında değer bulmamızın yolu, evet, Rabbimiz katında değer bulmamızın, kıymet ifade etmemizin yolu nereden geçiyor kardeşlerim? İnsanlık olarak birbirimizin kadrini ve kıymetini bilmekten geçmektedir. Evet, Rabbimiz katında değerimizi, kıymetimizi öğrenmek istiyorsak, insanlık olarak birbirimizin kadrini ve kıymetini ne kadar biliyoruz, ne kadar takdir ediyoruz. Evet, bu gece Kadir Gecesi, takdir gecesi, kıymet gecesi, yapılacak efendim eylemlere ve söylemlere kıymet verme gecesi, değer verme, bir paha efendim biçilme gecesi. Dolayısıyla bizim de bir değerimiz olmalı değil mi? Olmalı. Evet, Rabbimiz katında bizim de bir değerimiz olmalı. Ama bunun yolu muhterem kardeşlerim, insanlık olarak birbirimizin kadrini ve kıymetini bilmemizden geçiyor. Kadir Gecesi Kur'an'la, Kur'an'ın getirdiği adaletle, merhametle, hikmetle ve selametle kıymet bulma gecesidir. Mübarek Kadir Gecesi için Kur'an-ı Kerim'de malumunuz müstakil bir sure var değil mi? Müstakil bir sure tahsis edilmiş. İnna enzelnâhu fî leyletil kadir diye başlayan, muhakkak biz Kur'an'ı Kadir Gecesi'nde indirdik. Ve ma edrake ma leyletul kadir. Sen onun Kadir Gecesi olduğunu nereden bileceksin? Evet. Böyle bir soruyu yönelten Cenab-ı Hak bunun cevabını kendisi veriyor. Leyletül kadri hayrun min elfi şehr. Evet. 1000 aydan daha hayırlı olan bir gece olarak kendisi değerini, kıymetini takdir ediyor Cenab-ı Mevlamız, Rabbimiz.
Yüce Rabbimiz bu gecenin kutsiyetinin doğrudan Kur'an'a bağlı olduğunu ifade buyuruyor. İnna enzelnahu fi leyletil kadir derken doğrudan bu gecenin kutsiyetinin mukaddes olmasının, kutsal olmasının yolunu doğrudan Kur'an'a bağlı olduğunu ifade buyuruyor. Kadir Gecesi nasıl Kur'an ile değer bulmuşsa muhterem kardeşlerim, insan da aynı şekilde Kur'an'a, bakınız Kur'an'a bende olarak, bende köle demek, Kur'an'a bende olmak suretiyle özgürlüğüne kavuşur. Özgürlüğünü elde eder, hürriyetine kavuşur. Olgunlaşır ve yücelir. Evet. Ne zaman Kur'an'a bende olduk, o zaman özgürleşiyoruz, o zaman olgunlaşıyoruz, o zaman yücelmeye başlıyoruz. Dolayısıyla Kadir Gecesi'nde biz Kur'an'ı ne yapacağız? Kalbimizin semasına yeniden indireceğiz. Nasıl ki dünya semasına bu gece Kur'an-ı Mübin inmeye başladıysa, dünyamızı, karanlık olan dünyamızı aydınlatmaya başladıysa, bizler de kararan gönüllerimizi, karanlıkta kalan zihin dünyamızı o Kur'an'ın nuruyla, bir ismi de nur olan Kur'an ile ne yapacağız? Aydınlığa kavuşturacağız inşallah. Muhterem kardeşlerim, kıymetli öğrenciler, Cenab-ı Hak Kur'an-ı Kerim'de bu gecede indirilen, bu geceye efendim ismini veren sureye, Kadir Suresinde şöyle bir beyanda bulunuyor. Hani diyor ya Peygamberimize, bilir misin nedir Kadir Gecesi? Ki cevabında Kadir Gecesi 1000 aydan hayırlıdır derken, bu 1000 ay ortalama bir insanın 80 küsür yıllık ömrüne tekabül ediyor. Bazen hayıflanırız. Keşke geçmişimde şöyle güzel işler yapsaydım. Keşke benim de imkanım olsaydı, fırsatım olsaydı. Allah bana da o güzelliği nasip etseydi diye hayıflandığımız, geçmişe dönüp pişmanlık duyduğumuz anlarımız oluyor, olabiliyor. İşte bu gece değerli kardeşlerim, o geçmişe dönüp yapmak isteyip de yapamadığımız güzel şeylerden herhangi birini yapıp Bir ömre bedel kıymet verilecek gecedir bakınız. Evet. Bu gece bedel gecesi. Ömürlük bir gece. Ömre bedel olan bir gecedeyiz. Ki Efendimiz Aleyhisselam şöyle buyuruyor. Men gâme fi leyletil kadri imanen ve ihtisaben gufira lehu ma tekaddeme min zenbi. Kim Kadir gecesinde kıyama kalkar, yani Kadir gecesinin kadrini, kıymetini takdir ederek bu gecenin feyzinden, bereketinden, güzelliklerinden, manevi efendim birikimlerinden istifade ederse, inanarak tabii ki, inanarak ve takdir ederek, karşılığını da Cenab-ı Hak'tan bekleyerek, umarak bu geceyi kıymetlendirirse, değerlendirirse, ne zamana kadar? Ta ki sabahın aydınlığına kadar. Bakınız. Bu gece ayağa kalkma gecesi. Bu gece uyumayacağız adeta. Bu gece Allah Teala diyor ki bizlere kalkın diyor. Oturmayın, yatmayın. Bu geceyi iyi değerlendirin. Çünkü bu gece ömürlük bir gece. Ömre bedel bir gece. Belki seneye kavuşamayacağız. Evet. Bu sene elhamdülillah nasip oldu. Belki seneye kavuşamayacağız. Nasip olmayacak. Ama bu geceyi öyle değerlendireceğiz ki 80 küsür yıllık, 83 yıllık bir ömre bedel hale dönüştüreceğiz. Değerli kardeşlerim, dolayısıyla istiğfar ile, Kur'an ile, namazlarımızla, zikirlerimizle, efendim hayır ve hasenatımızla bu gecenin sabahı yarın olacak inşallah. Yarın mesela bir hayır hasenat yapmak suretiyle bu gecenin gündüzünü de kıymetlendirmemiz lazım. Dolayısıyla 1000 aydan daha hayırlı olan bir geceyi lehimize olacak şekilde değerlendirmemiz lazım ki bu bir fırsattır. Peygamber Efendimiz sahabe-i kiram radıyallahu anhüme o mübarek insanlara, o ilk nesil saadet asrının, mutluluk çağının efendim ilk nesli olan ashab-ı kirama Peygamberimiz şöyle bir geçmiş ümmetlerden, geçmiş milletlerden, kavimlerden anlatırken İsrailoğulları zamanında bir kişi vardı. Şu kadar küsür yıl yaşadı, Allah yolunda cihad etti, çalıştı, çabaladı falan. Sahabe-i kiram efendilerimiz dediler ki ya Resulallah bizim o kadar ömrümüz yok ki. Yani biz nasıl yaparız falan böyle üzüntü içerisinde olduklarında Allahu Teala teselli mahiyetinde Kadir suresini gönderiyor. Evet.
Senin ümmetin de ey peygamberim eğer değerlendirirlerse geçmiş ümmetlerin uzun yıllar boyunca yapmış oldukları o güzel amelleri onlara eğer kıymetini bilirlerse bir gecede yapabilme fırsatını onlara sunacağım diyor, sundum diyor. Cenab-ı Hak bizlere o efendim fırsatı iyi değerlendirenlerden olmayı nasip eylesin inşallah. Kaç dakikamız var Veysel Hocam?
Hocam 10 dakikamız daha var. 10-11 dakika var.
Evet, tamam. Kadir Suresinin bir diğer mesajı da değerli kardeşlerim, kıymetli öğrenciler, son ayetlerinde gizlidir. O gece melekler ve ruh, tenezzelül melâiketu ve ruhu fîhâ biizni rabbihim min kulli emrin selam hiye hattâ madla'il fecr. O gece melekler ve ruh Rablerinin izniyle her bir iş için iner de inerler. İnmeye devam ederler. Yani kim var bunun içerisinde? O gece tan yeri ağarıncaya kadar esenlik doludur. Evet, esenlik. Sabahın aydınlığına kadar esenlik olacak. Dolayısıyla Kur'an'ın nüzulünün hürmetine, Kur'an'ın nüzulünün dünyamıza gelmesinin hürmetine her sene vahiy meleği Cebrail aleyhisselam ve Rabbimizin diğer melekleri Kadir Gecesi'nde yeryüzüne misafir olurlar. Evet, her sene bu tekrar ediyor bakınız. Kimler bu kutlu misafirleri hanesinde, seccadesinde, gönül dünyasında karşılıyor? Evet, kimler karşılıyor? Acaba bizler o kutlu misafirleri, Cebrail aleyhisselam ve diğer melekleri hanemizde, Kur'an'ımızın başındayken, elimizde tesbih, gönlümüzde, dilimizde zikir, kelime-i tevhid, efendim seccademizin üzerindeyken bizi bu vaziyette mi buluyorlar, yoksa bizi başka hallerde mi buluyorlar? Evet, bunun muhasebesini yapmamız lazım. <clears throat> Hatırlayalım. Peygamberimiz şöyle bir dua yapmıştı. Bu duayı Peygamberimiz yapıyor, Cebrail aleyhisselam da amin diyor. Üç duadan birisi Kim ki Ramazan ayına sağlık ve sıhhat içerisinde kavuşur da Ramazan'ın affına, mağfiretine vesile olacak şekilde <clears throat> bir hayat, bir düzen içerisinde, bir yaşantı içerisinde olmazsa diyor, <clears throat> kim Ramazan'ın güzelliklerinden istifade etmeden, etme gayreti içerisinde olmadan bu Ramazan'ı gaflet içerisinde geçirirse diyor, onun burnu yerlerde sürünsün diyor Peygamberimiz. Cebrail aleyhisselam da amin diyor bakınız. Peygamber duası, iki tane elçi, ikisi de elçi peygamber. Birisi Cebrail aleyhisselam, diğeri Peygamber Efendimiz. Yani Allah bize öyle bir imkan nasip etti, Ramazan'a kavuşmayı nasip etti. Elhamdülillah her birimiz Müslümanız, mümin kimseleriz. Allah bize Ramazan'ı nasip etti. Ama biz bu Ramazan'ı nasıl geçirdik? Değerlendirebildik mi? Biz Ramazan'ı gönderirken kendimizden memnun bir şekilde gönderebiliyor muyuz? Acaba Ramazan bize şefaatçi mi olacak? Yoksa bizden şikayetçi mi olacak? Bunun da muhasebesini yapacağız. Yapmamız lazım bu gece. Dolayısıyla işte o kutlu misafirler bu gecenin sabahına kadar ne yapacaklar? Her bir iş için inmeye devam edecekler değerli kardeşlerim. Bu gece selam ve esenlik getirmek üzere aramıza inen kutlu misafirler olacak. Fecre kadar dualara, istiğfarlara, zikir ve tilavetlere ortak olacaklar. <coughs> Affedersiniz. Melekler zikir meclislerini takip ederler. Bakınız. Bizim görmediğimiz varlıklardır melekler. Dünyamızda geziyorlar, dolaşıyorlar. Nerede bir zikir meclisi, nerede bir Kur'an meclisi, nerede bir Kur'an okunuyor, nerede Allah deniyor, nerede efendim ilim, ilmi faaliyetler yapılıyor, nerede sohbetler yapılıyor, hemen melekler birbirlerine haber ederler. Gelin gelin, bakın burada Kur'an okunuyor, burada namaz kılınıyor, burada istiğfar yapılıyor, burada zikirler çekiliyor, burada kelime-i tevhidler söyleniyor, burada dini faaliyetler yapılıyor, Allah'ın hoşuna gidecek işler yapılıyor diye koşa koşa o meclislere, o ortamlara misafir olurlar. Dolayısıyla bu gece işte bizim okuyacağımız Kur'an'ımıza, zikrimize, her bir şeyimize ne yapacaklar? Ortak olacaklar inşallah ve bizim için de güzel bir şahitlik olacak. Evet, melekler bizim için güzel bir şahitlikte bulunacaklar inşallah. Bir diğer husus da değerli kardeşlerim, Malumunuz Kur'an'ın inmeye başladığı ay ve indiği gece, bu gecenin bir gün öncesinde İslam alemini hüzne boğan bir takım efendim olaylar yaşadık. Bu gece tekrar ne yapacağız? Yeniden bir diriliş için, yeniden bazı şeylerin farkındalığını oluşturmak için bir toparlanma haline dönüşmemiz lazım. Yani Müslümanlar olarak Kur'an ile irtibatımızı tekrar gözden geçirerek bu dağınıklığı, bu perişanlığı ki bu efendim bir avuç İsrail bizim dağınıklığımızdan istifade ediyor. Bizim bölünmüşlüğümüzden, bizim parçalanmışlığımızdan istifade ederek bu cürümleri, bu kabahatleri, bu zulümleri sergiliyor. Dolayısıyla bizler tekrar bizi bir araya getirecek Kur'an'ın etrafında toparlanmamıza vesile olacak bir geceye dönüştürmemiz lazım bu geceyi. Tekrar Kur'an'a yönelmemiz lazım, dönüş yapmamız lazım. O Kur'an'ı bize tebliğ eden Peygamberimizin o mübarek sözlerine, hadisi nebeviyeye dönüş yapmamız lazım ki artık bu perişanlık, bu dağınıklık bize yakışmaz oldu. Yani biz bunun da hesabını Cenab-ı Hak ayrı bir noktadan soracaktır. Dolayısıyla yeniden silkelenmemiz lazım, yeniden ayağa kalkmamız lazım inşallah. Allahu Teala cümlemizi hayatına Kur'an'ı yansıtan kullarından olmayı nasip eylesin. Ama ne zaman büyük tehlikeler kapımızı çalmadan, ölüm bize gelmeden bir an evvel Rabbimize dönüş yapmamız lazım. Rabbimizin hayat kitabı olan Kur'an-ı Kerim'e dönüş yapmamız lazım ki dünyamızı da ahiretimizi de mamur edelim inşallah. Evet. Cenab-ı Hak bu gecenin feyzinden, bereketinden en güzel şekilde istifade edebilmeyi bizlere nasip eylesin. Allahu Teala tutmuş olduğumuz oruçlarımızı kabul eylesin. Kıldığımız namazlarımızı kabul eylesin. Yaptığımız hayır ve hasenatlarımızı kabul eylesin. Çalışmalarımızı makbul eylesin. Yavrularımızı dini mübini İslam'a hizmetkar eylesin. Vatanına, milletine, efendim, ülkesine, İslam alemine, insanlığa yararlı birer nefer eylesin inşallah. Allah zihin açıklığı versin.
Her türlü kötü ortamdan, kötü kişilerden, onların hayatını olumsuz etkileyecek her türlü eylemden ve söylemden onları muhafaza eylesin inşallah. Dünyalarını ve ahiretlerini mamur eylesin. Güzel gelecekler nasip eylesin inşallah. Evet değerli hocalarım. Bu kadarcıkla iktifa etmeye çalıştık. Dilimizin döndüğü kadar faydalı olmaya çalıştık. İnşallah tekrar yani hayatımız normale döner. Öğrencilerimizle, kardeşlerimizle yüz yüze gelmek suretiyle de bu hasbihalleri yapacağız inşallah. Ama bu teknolojik imkandan da yararlanarak bu açığı da kapatmaya çalıştık elhamdülillah.
Sayın
Sayın Müftüm, çok teşekkür ederim.
Buyurun hocam.
Allah razı olsun bu güzel sohbet için. İnşallah bu gece hepimiz öğrencilerimizle beraber böyle dolu bir şekilde geçireceğiz.
İnşallah, inşallah.
İnşallah bu illet, bu sağlık, bu hastalıktan da tez zamanda kurtulacağız. Sizleri de tekrar sınıf ortamında, salonlarımızda güzel faaliyetleri görmek istiyoruz.
İnşallah.
Bu gece bizi ayırdınız. Bu mübarek gecede size Rabbim size de kolaylık, sağlık, sıhhat, hayırlı başarılar nasip etsin.
Amin, amin, amin.
Bütün öğrencilerimin, öğretmenlerimin de mübarek gecesini kutluyorum.
Cemi cümlemize.
Ailelerini kutluyorum. İnşallah bizi cennetine alan kullarından eylesin ve ona kul olabilecek şekilde yaşamayı hepimize nasip eylesin.
Amin, amin. Amin inşallah, inşallah değerli hocam.
Veysel Hocam kaç dakikamız var? Bir dua yetişir mi?
Son bir dakikamız var hocam.
O zaman buyurun Veysel Hocam, son söz sizde.
Sayın Müftümüze bu gece bize vakit ayırdığı için, programımıza katıldığı için çok teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun Sayın Müftüm.
Amin cümlemize.
Dediğiniz gibi Rabbim cümlemizi bu gecenin feyzinden, bereketinden faydalanmayı nasip eylesin.
Amin, amin.
Katılan değerli öğretmenlerimize ve öğrencilerimize de teşekkürlerimizi sunalım ve burada programımızı sonlandıralım.
Oldu.
El Fatiha.
Allah'a emanet olunuz. Allah'a emanet olunuz. Geceniz mübarek olsun.
Allah razı olsun. Hayırlı geceler.
Sağ olun.